Olayın sıcaklığıyla anlamadım tabii kolunun şey olduğunu.
Oturun, oturun. Geçmiş olsun.
Sağ ol reis. Sağ ol reis.
Geçmiş olsun. Şükür ayaktasınız ama.
Biz ayaktayız, ayaktayız da.
Hadi bu ikisinin nedenini anladım. Ama senin ne işin var kızım orada?
Azamet'le çok acil bir şey konuşmam gerekiyordu.
Çok acil. Duydun mu? Çok acilmiş kurban.
Gençlik işte.
Hayır, konu neydi? Çok merak ettim. Hı?
Evet, gerçekten bir anlatın bakayım. Ne oldu, ne bitti, niye oldu?
Biz mekanın dışında bekliyorduk. Hı. Yani adamımız bir türlü gelmedi. Sonra içeriden bir hareketlenme başladı.
Biz de operasyondayız ya. Orada bir şeyler oldu. İçeriden böyle bir sürü insan dışarı çıkınca biz de dedik ki yani bir şey oluyor diye içeri girdik. Meğersem bomba varmış.
Ben de peşlerinden gittim.
Sen bu azametin peşinden böyle gitmeye devam edersen daha başına neler gelecek göreceksin. Ne bakıyorsun lan? Kızım sen bizim değerlimizsin. Sen bize emanetsin, göz bebeğimizsin.
Ekabir. Kim bu Tito? Nereden tanıyorsun?
Boş ver şimdi, uzun hikaye. Sonra anlatırım. Ama çetin cevizdir ha.
Ne cevizi dayıcım. At kestanesi. Adam girdi bu kadar adamın arasından burnu bile kanamadan çıktı ya.
Çizerim o kestaneyi.
Alo amca. Sana kötü bir haberim var.
Firuze iyi mi?
Firuze iyi. Ama Tatavlalı'yı aldılar.
Basilius.
O burada.
Bizimkiler nasıl? Kimsede bir şey var mı?
Kapıdaki çocukları öldürdüler. Necip'le Cafer de vuruldu.
Durumları nasıl?
Durumları iyi. Firuze ilgileniyor onlarla. Kayıkçı. Bir not bırakmış sana.
Ne notu?
Tito buradaydı yazmış.
Tamam, tamam kapatmam lazım. Geleceğim birazdan, yüz yüze konuşuruz.
Cezayir. Hayırdır, ne oluyor?
Baskın yemişler. Kapıdaki çocukları indirmişler. Cafer hafif yaralanmış. Ya bir dur. Tamam endişelenme. Tamam sakin ol. Bir sakin ol. Sakin ol. Hepsinin intikamını alacağız. Bekle geliyorum ben.
Tamam.
Cezayir.
Konuşma, yorma kendini.
Çocuklar nasıl? Sinan, Levent, Zeliha nasıllar?
İyiler. İyiler yalnız.
Kim?
Levent.
Oh,
Başın sağ olsun.
Levent. Hala. Cezayir. O kayıkçıdan uzak dur. Uzak dur ondan.
Merak etme. Merak etme. Hepsinin tek tek intikamını alacağım. Aldığı her cana karşılık ailesinden bir can alacağım.
Baş edemezsin onlarla Cezayir. Baş edemezsin. Uzak dur.
Göreceğiz. Göreceğiz bakalım. Geçmiş olsun. Bu Atakan'la takılmak sana iyi gelmiyor anlaşılan.
Bunu söylemek için biraz geç kalmadım mı? Cezayir. Atakan yoğun bakımda diyorlar ama sen bana doğrusunu söylersin.
Yoğun bakımda ama iyi. Merak etme, iyi olacak.
Sen nasılsın?
İyiyim işte bak hala tek parçayım. Ben hastaneden çıkmak istiyorum ama birkaç gün daha kalacakmış. Firuze de ortalıkta yok. Soruyorum hastanede değilmiş. Ne yapıyor? Nerede bilmiyorum.
Onun işi benimle. Benimle birlikte. Birisini yaşatması gerekiyor. Hayırdır efendim?
Reis ev boş.
Nasıl boş?
Ya bizden önce biri davranıp aldı ya da Orhan hayatta.
E bu iyi haber. Tamam. Onu hemen bulacaksınız. Paketleyip getireceksiniz. Herkese haber ver.
Ne sığar ki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.